OSB'ler sizin çağrınız üzerine bir kampanya başlattılar. 206 milyon 500 bin lira topladılar. Biz tabii ki bu dönemde devletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olmayı önemsiyoruz. İnşallah bununla da hem Kastamonu'da hem Sinop'taki sanayi sitelerinin yeniden yapımında kullanılacak. Temsili olarak da çeki size arz etmek istiyoruz efendim. Mikrofonu.
Tabii önce teşekkür ediyorum. Fakat tüm OSB'ler olarak bu rakamı gerçekten yeterli bulmuyorum. Çünkü bu felaketin yaşandığı bu bölgelerin altyapısı, üst yapısı çok ciddi rakamlara bağlı. Bunu devlet millet el ele yapacağımıza göre
Devam edeceğiz.
yani bu sadaka-i cariye
Biz devam edeceğiz efendim.
noktasında çok önemli. Tabii bakan böyle söyleyip duruyor da biz devam edeceğiz filan.
OSBÜK Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşumuz var efendim. Memiş Bey.
Anlamam.
Devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Yani atmamız gereken adım, yapmamız gereken bu noktada çok hayır var.
Talimatı aldık efendim.
Ki bir an önce de diyoruz ki bir yıl içerisinde biz bu işi bitirelim.